Eksiklikler var. Onları daire başkanlıklarına biz bildirdik. Bir kısmından cevaplar geldi. Bir kısmından da başkanım e, cevap e, bekliyoruz. Detaya girmeden sadece yüzeysel eksikleri yazıp daire başkanlıklarımıza göndermeye çalışıyoruz başkanım. E, basın dairemizde çalışmamızı yaptık. iki bin yirmi bir yılında yoğun bir şekilde Expo e, gündemimiz olacak. Onunla alakalı bütçelerimizi hazırladık. iki bin yirmi bir bütçesine. Onun dışında başkanım uluslararası e, platformda e, organizasyona katılacak şehirlerle ilgili yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Almanya'dan Aalen, Kiel, e, Mozambik'ten Vilankulo, Nepal'den Lalitpur, Pakistan'dan Larnaka'yla e, sözleşme imzaladık geçti. Kıbrıs, Gürcistan ve Ukrayna'yla da görüşmelerimiz devam etmekte. Hepsi sözleşme aşamasına gelmek üzere. Özel e, bu regülasyonlarla ilgili düzenlemeler yapılmakta.
İtalya.
İtalya ile başkanım e, geçen hafta bir ekip geldi e, İtalya'dan. Onlar hem mutfak hem bahçe istiyorlar. Alanlarımızı da gezdiler, çok beğendiler. Özellikle altı ay sonrasında da kalmakla ilgili bir talepleri oldu bizden. Arkadaşlar görüşmelerin tamamını yaptılar. Şu anda iletişim halindeyiz. Yakın zamanda buraya tekrar gelip bir sözleşme, mutabakata bağlamak istiyorlar başkanım.
Ben de e, istiyorum ki gelenlerin hepsi kalabiliyorsa kalsın. Ben istiyorum ki bir daha para koymayalım oraya, orası devam etsin yani.
Biz o tarafa doğru şu anda başkanım baskılamaya başladık.
Yani bunu siz özellikle mimar, sen bu işin bütün organizasyonunu yapıyorsun. İhtiyaç olan arkadaşlarımız, gelen müdür, daire başkanı kimler lazımsa onları aratıyorsunuz. Onlarla toplantı yapıyorsunuz. Beşten sonra. İşinizi bitirin, bu işe yoğunlaşın. Şimdi ana arterleri önce bitiriyorsunuz. Asfaltını yapıyorsunuz, fen işleri. Onları bitirdiği yere asfaltına girmem. Kaldırımları falan tertemiz yapıyorsunuz. Tamam mı?